Dünyayı yok etme oyunu oynuyoruz ama bunlar var. <clears throat> Bunlar daha yine gelen şeyler. Bu bir dünya. İçinde kayıp var. O kaybı da yok edeceğim. <laughs> Gelir lan belki. Bir daha gelmez ki kayıp. Hadi. Tamam. Oy, çok güzel. Gitti. Aslında arkadaşlar da. Abi bunun ne farkı var ki bak. Abi bunun sonra abi bunun ne farkı var? Ya sadece engel gidiyor. Neyse bunu alalım. Ay, aklıma bir şey geldi. Sizi oyuna sokacağım. Sizi oyuna sokacağım. O neredeydi? Oğlum o neredeydi? Heh. Sizi oyuna sokacağım ve oğlum çok iyi lan. Bir daha kolay geçelim. Dünyaya da yaparız. Hop. Lan. Ben uçuyorum arkadaşlar. Hop. Ay. Çok güzel değil mi? Neyse. Şimdi yine gelen Aa, bunu direkt yok edeyim arkadaşlar. Bakın.
Ve dünyanın yok ol Speed Uranüs'ün yok olursa. Bu şey çok güçlü ve çok en iyi şeydir. Roket sıcak ve anında böyle patlıyor. <clears throat> Ne geldi? At lan at. At. Lan piç yapsana. Şu annem benim YouTuber olmasını istemez. Annem hiç benim YouTuber olmamı istemezdi. Winners Song. Reklam çıktı. Reklam çıktı. Tamam. Anında bunu var ya böyle yapacağım. Bunu söyle söyle. Söyle söyle. Söyle söyle yap. E, bir de on bin tane bundan yolla. Bir daha bu köpeciklerden yolla. İt olanlar.